İnsan niye bu derece kana susamış? Kriminal bir tipin kardeşi bilim insanı diyor. O bilim insanı genlerini araştırılıyor, aynı çıkıyor genleri. Bir insanın içerisinde sonsuz iyicil ve sonsuz kötücül olmaya göre potansiyeli var. Ölümün kendisi kötülüktür. Doğal afetler kötülüktür. Ya bir kötülüğü bir odaya doldursanız kapısını bencillik açıyor. Elinde cetvel bir insanın eğri ise yaptığı çizgi eğri çıkar. Asıl özgürlük insanın arzu ve dürtülerinden özgür olmasıdır. En büyük özgür budur. Cehennemin en derin yerinde olan kişiler diyor, kötülüğe karşısında sessiz kalanlar.
Cehennemin en derin yerinde olan kişiler diye kötülüğe karşı sessiz kalanlar.
Kusurlar mükemmelin bir parçasıymış. Bir yumurta için bir kasaba yakmış adam. Bu adam da ölüyor. Onun öldürdüğü, katlettiği insanlar da ölüyor. İyi insan olmak bu dünyada varoluşumuzun kirasını ödemek. Eğer Allah'ın yerinde olsaydınız bu kainatı nasıl yaratırdınız? Hazreti Adem'den beri var iyi ve kötü mücadelesi. En narsist, en bencil hücre kanser hücresi. Darwin şu andaki kuantum fiziğini bilseydi, şu andaki DNA'yı bilseydi, bu evrendeki bu düzen bir evrensel veri tabanını gerektiriyor. Kötülük problemi felsefenin ilk ortaya çıkışındaki en önemli sorulardan birisi. Bu soru buna teodize diye din bilimlerinde ayrı bir alt alan olmuş. Daha sonra bu felsefede de kötülüklerle ilgili tanımlamalar çok böyle en çok tartışılan konular oluyor ve hatta Darwin şöyle söylüyor. Diyor ki ben teoremi ilk kurarken Tanrı'nın varlığına inanıyordum diyor. Fakat bu kötülükleri gördükten sonra diyor bu çocuklar ölüyor, kötülükler var ve bütün bunlardan sonra Tanrı varsa ve iyi ise bunlar niye düzeltmiyor? Eğer düzeltemiyorsa acizdir. O halde aciz birisi Tanrı olamaz diyor. Fakat mükemmel bir düzen var. Bu düzende nasıl oluyor oraya diyor. Ben o zaman bilimsel olarak Tanrı yoktur diyemiyorum, vardır da diyemiyorum, agnostiyim diyor. Son geldiği nokta bu. Teodise problemi agnostin temelinde. Yani bu bir diyorum yok da diyemiyorum diyor. Çünkü bunu bir dış zekanın yapması lazım diyor. Bu aslında fen bilimleri uğraşan bir insanın bakış açısı. Ama orada bu sonuca varırken o Hristiyanlığın Tanrı inancıyla hareket ediyor. Hristiyanlığın Tanrı inancında ne var? İlk günah kavramı var. Yani Hazreti Adem ilk günah işleyen olarak görüyor. O Paulus, yani Aziz Paulus bununla ilgili bir teori yapıyor orada. O teori Hristiyanlığın kötülükle ilgili ilk tanımı olarak görüyor. Hatta o teoriyi yaptıktan sonra diyor ki insan Hazreti Adem'de ilk günah alıyor. Bu ırsı olarak bütün insanlara geçiyor diyor. Ve çocuk ilk doğduğunda ilk günahla doğuyor. Ancak vaftiz babasını yıkarsa günahtan temizleniyor ve Hazreti İsa da bunun için çarmıha gerildi ve onun için orada cezayla o günahı bir şekilde kefaretini ödedi tarzındaki yorumluyor. Böyle bir günahla buna karşı günahkar oluyorsa, böyle bir günah yapıyorsa bunun açıklaması olamaz. Bunun bu tatmin etmiyor onu bu açıklama.
Kötülük kavramını, ilk günah kavramının bu derece dünyadaki günahların, kötülüklerin sebebinin olduğunu açıklaması tatmin etmiyor onu ve bu yüzden bu konuda bir bilimsel bakış açısıyla kendi açısından diyor ki ispatlayamadığım için ben bu konuda agnostiyim diyor. Yani gene bununla ilgili tartışmalarda mesela Sokrates'te de var bunun tartışması ve Eflatun'da da var ve psikiyatride de en önemli şeylerden birisidir. Yani insanda 2000'li yıllarda New York State Üniversitesi'nde adli psikiyatri birimi ahlak aykırılık ölçeği geliştirdi. Ahlak, o ölçekte insan niye bu kadar kötücül? İnsan niye bu derece kana susamış? Neden insan bir şekilde bu derece işte bir Hitler ortaya çıktı? Neden bir Alman toplumu gibi gelişmiş bir toplum, böyle Nobel alanlar, felsefeci üretmiş bir toplum niye nasıl Hitler'i çıkardı? Neden bu var? Bu soruları sorarken bu ahlaka aykırılık ölçeği adında kötülüğüyle ilgili ciddi bir şekilde psikiyatride bunun tanımlamasının yapılması lazım diye ölçek geliştiriyorlar. Biz bu 2000'li yıllarda geliştirildi bu ölçek. Bu ölçeğe biz geçerlilik güvenini yapmak istedik. Yazıştık oradaki Nevbert'le. Yazıştık. O dedi ki bu yazışmalarda kültüre özellidir bu ölçek. Siz kendi ölçeğinizi kendiniz geliştirmeniz lazım dedi. Biz onun üzerine iyicillik ve kötücüllük ölçeği geliştirdik, yayınladık bu ölçeği. İyicil ve kötücüllük tanımlamasını yaptık. Ne iyi ne kötü. Çünkü neyin iyi neyin kötü olduğunu tanımlamadan bu konuyu çözemeyiz burada. Yani iyi ve kötü tanımını yapmak gerekiyor. Bazıları mesela Sokrates iyilik ve kötülüğü bilgisizli olanlar kötüdür diyor. Mesela bir baba çocuğunu yetiştiriyor, hırsız bir baba. Çocuk da onun yanında hırsız oluyor. Bu şimdi o çocuk için iyi mi kötü mü? O çocuğun yetiştiriyor. 15 yaşına kadar çocuk sorumlu değil ama 15 yaşından sonra sorumlu. Bu toplum kötülükleri tanımlıyor. Mesela bir lider çıkıyor, kötülüğe herkesi ikna ediyor. Hep kötü oluyor. Hitler'in ortaya çıktığı gibi. Mesela Hitler'in ortaya çıkışı psikiyatride kötülüğün sıradanlaşması olarak tanımlandı. O şekilde kötü ortaya çıkıyor ki kötülüğü normalize ediyor. Yani bir köpek kuduz diyor. O kuduz olduğuna lidere inananlar ona inanıyor. Hepsi onu öldürmeye çalışıyor. Bunun gibi kötülüğün tanımını değiştirerek kötülüğü yaygınlaştırdılar. Bunun için iyilik ve kötülüğü tanımlamak çok önemli. Tabii onun için ölçek geliştirildi tanımlamayla ilgili. Küresel Ahlak Deklarasyonu yayınlandı. O ahlak deklarasyonu neyin iyi neyin kötü olduğu ile ilgili küresel bir tanımlama yapmaya çalışılıyor. Burada bireylere göre kötülük gelişiyor. Yani bu nedenle bir insan neden kötülük yapıyor diye bununla ilgili genetik araştırmalar da yapıldı. Mesela insanlarda bununla ilgili antisosyal kişiler var. Bunlar suça becerikli kişiler, kriminal kişiler, acımasız, merhamet duygusu olmayan, böyle hiç şefkat hissetmeyen kişiler rahatlıkla bir çocuğu katledebiliyorlar. İnsanları öldürebiliyorlar rastladığımız gibi. Bunlar neden işliyor diye bunlarla ilgili araştırmalar yapılıyor. Şöyle kriminal bir tipin, çok cezaevine girmiş bir tipin kardeşi bilim insanı. Mesela yapılan araştırmada. Kardeşi bilim insanı. O bilim insanı genlerini araştırılıyor, aynı çıkıyor genleri. Beyinlerini araştırıyorlar. Beyinlerinde de benzer yapılar var. E peki niye bu kadar kötü diyor?
Diğeri nasıl olmuş da laboratuvarda bu kadar çalışıp yapıyor? Bir araştırılıyor ki aynı gen onda da var. Yenili arama geni, riskli davranış geni. Riskli davranış geni onda da var, onda da var. Ama o riskli davranışını o suç davranışına yöneltmiş. Öbürü riskli davranışını bilim keşfetmeye yöneltmiş. Görüyorsunuz bak, aynı geni taşıyan kişi, o halde suça yönelikle ilgili bir gen yok. Sadece onu yönlendirmeyle ilgili insanın özgür iradesini yanlış kullanıp kullanmamasıyla ilgili bir şey var. O halde biz iyilik ve kötülüğü tanımlarken iyilik ve kötülüğünle ilgili ortak bir norm geliştirmemiz gerekiyor. İyi budur, kötü budur dedikten sonra iyi, daha sonra bunu tanımladıktan sonra ondan sonrası kolay. Sonsuz iyiliğe, sonsuz kötülüğe kullanabilecek bir potansiyel var insanda. Hatta bununla ilgili yani hayatta yaşayan 90 yaşlarında Otto Kernberg var, psikanalist. İnsanın içinde kötü bir parça var dedi. Bunu hiçbir zaman şu ana kadar klasik psikoloji hiç söylemiyordu. Yani şu andaki psikoloji kilise baskısına refleks olarak ortaya çıktığı için, ona tepki olarak ortaya çıktığı için insan doğuştan iyidir kabul ediyordu. Doğuştan kötüdür kabul ediyordu Hristiyanlık. Ona tepki olarak insan doğuştan iyidir diyen hümanizm ortaya çıktı. O halde insanın içinde kötülük yoktur. Kötülük daha sonradan ortaya geliyor. Mesela Spinoza kötülük insanın zihnindedir diyor. Zihninde kötü olursa kötüdür, iyi olursa iyidir tarzında öyle bir tanımlama yapıyor. O da Tanrı'yı doğa olarak kabul ediyor. Yani iyilik ve kötülük bir insanın içerisinde sonsuz iyicil ve sonsuz kötücül olmaya göre potansiyeli var. Nörobilimde de insan beyni olumlu düşünceler dosyası oluşturuyor, olumsuz düşünceler dosyası oluşturuyor. Bir karar vereceği zaman karar şeması içerisinde beynin aklına bir fikir geliyor, dışarıdan bir his, bilgi geliyor, içinden bir his geliyor. Diyor ki bu uygun, uygun değil, geçerli, geçerli değil, iyi, kötü, faydalı, faydasız, doğru, yanlış diye kararlar veriyor. Bunu her an veriyoruz bu kararı biz. Beynin frontal bölge, beynin ön bölgesi bu kararı veren bölge. Bu kararı verirken beyin geçmişi tarıyor, gidiyor tarıyor, geçmişteki bilgileri tarıyor. Gelecekle ilgili tahmin yapıyor. Tahmin etme özelliği var. Buna beynimizdeki ayna nöronlar yapıyor bunu. Mesela otistik, ileri otistiklerde, hayvanlarda bu ayna nöronlar gelişmediği için, çok sayı motor ayna nöron şeklinde olduğu için, duygusal ayna nöron olmadığı için onlar bunu yapamıyor. İnsan varsayım üretiyor, teori üretiyor, soyut düşünüyor, kavramsal düşünüyor, sembolik düşünüyor. İnsanda var bu. Bunun üzerine ihtimal üretiyor ve ondan sonra karar veriyor. Geçmişi tarıyor, geleceği tahmin ediyor ve karar veriyor. İşte burada geçmişi tarıyor, geleceği tahmin ederken bilgi ve veri eksikliği varsa yanlış karar veriyor. O halde bir insanın iyi mi doğru mu diye karar verirken, her dakika, her saniye karar verirken muhakkak bir eline bir ölçü lazım. Elinde cetvel bir insanın eğri ise yaptığı çizgi eğri çıkar. Beynimizdeki ölçü eğri ise iyiye doğru karıştırmış oluruz. Yeni psikanaliz akımları bunu kabul etti. Daha önceleri kötü parçayı kabul etmiyordu. İnsan doğuştan, yani içinden gelmez bu, dışarıdan gelir deniyordu. Halbuki içinden kötücüllüğe eğilim var insan. Hani Hazreti Mevlana giderken talebeleriyle birisi Firavun'u kötülüyor. Şöyle zalim, böyle gaddar. Piramitlerde çalışırken çalışanlar Vakit kaybetmesine dillerini kesmiş filan diye böyle anlatıyor bu yaptığı zulümleri. O zaman Hazreti Mevlana diyor ki sen onun yerinde olsan ne yapacaktın? Bunu düşün diyor. Yani Tolstoy'un da böyle çok güzel bir örneği var. Tolstoy diyor ki ya bir münzevi hikayesi anlatıyor Tolstoy. O münzevinin özelliği şöyle bir münzevi. Tek başına yaşıyor. Ona geliyor birisi ki ya sen yalnız sıkılmıyor musun tek başına? Yok ya ben yalnız değilim ki diyor. Ben diyor her an iki tane şahin terbiye ediyorum diyor. İki tane aslan terbiye ediyorum diyor. Yani bir tane eşek var onu terbiye ediyorum diyor. Ve böyle bunlar sayıyor. Bunlar ben bunu yok ya ama etrafında. Hayır diyor. Ben diyor gözlerim diyor iki tane şahin ona buna saldırmak için bekliyor diyor. Onu terbiye ediyorum diyor. Yılan diyor dilim diyor. En çok da onda zorlanıyorum. Onu terbiye etmeye çalışıyorum. İki tane aslan ellerim diyor. Her tarafa saldırmak istiyor diyor. Ve eşek çok inatçı çalışmıyor diyor. Onu çalıştırmaya çalışıyorum diyor. Ben görüyorsunuz çok meşgulüm diyor. Bu nedenle gençlere hep bunu söylemeye çalışıyorum. İlk zaferi kendinize karşı kazanın. İlk zafer nedir? İlk başarıdır aslında. İlk başarı içimizdeki tembelliğe, içimizdeki kötücül duygulara, içimizdeki bencil duygulara, tembel duygulara, böyle kolaya kaçmak isteyen duygulara karşı kazanılan zaferdir. Asıl özgürlük insanın arzu ve dürtülerinden özgür olmasıdır. En büyük özgür budur. Kötülüklerden özgür olabilmek en büyük özgürlüktür. Bu nedenle kötülüğü tanımlamak gerekiyor. Kötülük tanımını incelediğim zaman bu zamana uygun en iyi tanımı kim yapmış? Termodinamiğin yasalarından entropi yasası var. Entropi yasası da kötülüğü tanımlıyor. Entropi yasası nedir? Termodinamiğin ikinci yasası.
Evet.
Fizik yasalarından birisi. Nedir? Termodinamiğe göre karanlık yoktur. Aydınlığın olmaması vardır. Entropi yasasına göre. Soğuk yoktur. Sıcağın olmaması vardır. Şimdi böyle bir durumda da davranışsal entropi. Kötü davranış yoktur. İyi davranışın olmaması vardır. Evet. İmam-ı Gazali diyor ki kötülük iyiliğin maskelenmesidir diyor. Ya o kadar şey yapmış ki yani Kur'an-ı Kerim'deki öğretiden çıkarıyor tabii bunu. Yani aslında iyilik ve kötülük tamamen iyilik olmadığı zaman kötülük kendiliğinden oluyor. Trajedyasını ilahi komediye yazan Dante'nin çok güzel bir tespiti var. Cehennemin en derin yerinde olan kişiler diyor kötülüğe karşısında sessiz kalanlar.
Cehennemin en derin yerinde olan kişiler diyor, kötülüğe karşı sessiz kalanlar.
Hazreti Adem'in ilk davranışı ne? Yapması gerekeni yapmadığı için kötülük oluyor.
Evet.
Orada kendisine verilen talimatı uymuyor, unutuyor yahut herhangi bir şey. Oradan ilk başlıyor.
Evet.
Bunun gibi. Yani bu insanın içinde var bu duygu. Kötülüğü kuantum teorisinin en iyi açıklıyor. Kuantum teorisinin ilk bulunması Lorentz isimli bir meteorolojiyle ilgilenen, bilgisayar programıyla uğraşan bir fizikçi. Hava tahmini programlarını yapıyor. Onunla ilgili tahminler yaparken bilgisayarda çalışıyor. Bir ara kahve içmeye molaya gidiyor. İşte emek vermiş programlara. Programları save etmeyi unutmuş. Geliyor ki programlar darmadağınık olmuş. Eyvah diyor. Bütün emeğim boşa gitti ya. Olsun diyor artık kaldığım yerden yapayım diyor. Kaldığı yerden yapıyor. Bu sefer bir bakıyor ki daha önceki kendi öngörmediği, tahmin etmediğinden daha iyi ihtimaller çıkıyor. Orada kaybolan kaos ortadan, buna kaos teoremi diyor. Onun üzerine bunu işte anlatınca fizikçiler bunun üzerine o kelebek etkisi diyorlar buna. Aslında kahve etkisi ortaya çıkışı.
Kahve içmek için gidiyor.
Evet.
Program bozuluyor. Oradan hareketle o kaostan demek ki diyor, bunu söylüyor. O Lorenz'in tabiri bu. Demek ki kusurlar mükemmelin bir parçasıymış diyor. Kaos, hatalar mükemmelin bir parçasıymış diyor. Biz o mükemmeli anlamak için o kusurlara ihtiyacımız varmış. Ve bu mükemmelin bir parçası olması aslında kuantum fiziğinin de esasını oluşturuyor. Kaos oluşuyor. O kelebek etkisi denilen bir yanlış, bize göre yanlış o aslında. Bize göre yanlış gözüken şey aslında bizim için baktığımız pozisyondan yanlış o. Ama bu kainatın varoluşunun ilk pozisyondan baktığımız zaman o hata değil aslında. Mükemmelin bir parçası. Bizim açımızdan hata gözüküyor. İnsan kendi bir dünyadaki beş duyusuyla hareket eden, yani evreni beş duyuyla anlamaya çalışan bir varlığız. Evreni beş duyuyla anlamak mümkün değil. Beş duyuyla bilim yardım ediyor anlamamız için. Müthiş yardımı oldu. İyi de oluyor. Çok da güzel şeyler ortaya çıkarıyor bilim. Kuantum fizik çok şey ortaya çıkardı. Ya anlamamıza yardım ediyor. Formül bulunacak, her şey çözülecek diyordu Hawkins. Ama bir şey çözülüyor, 10 tane yeni soru daha uyanıyor. Onun üzerine daha da çok sorular uyanıyor. O halde de bizim kusur gibi gördüğümüz şey bizim bakış açımız. Biz eğer insanı bu dünyada sadece bir yolcu olarak görmeyip bu dünyada kalıcı gibi görürsek bütün kötülükler çok anlamsız. Kötülükler hakikaten buna metafizik kötülük diyorlar zaten. Metafizik zaten metafiziksel olarak kötülük var. Ölümün kendisi kötülüktür. Doğal afetler kötülüktür. İnsanın yaptığı kötülükler onun yanında basit kalır diyorlar. Metafizik kötülük var diyorlar. Halbuki bunlar metafizik kötülük dediği kötülük ahlaki kötülükten daha farklı. Ahlaki kötülük var. Birçok sosyal çürümün arkasında o var. Metafizik kötülükler dediğimiz kötülük felsefenin aslında kötülük değil. Kötülük tanımının yanlış yapılması var. Ölüm kötülük değil. Doğal afetler kötülük değil. Evrene bütüncül olarak baktığın zaman insan bu dünyada sonsuzdan gelmiş, sonsuza gidiyor. Yani evreni kendi içinde ezeli kabul eden bir zihniyet açıklayamaz bunu. Ölümden sonra hayatı anlamayan bir zihniyet bunu açıklayamaz. İnsanın şöyle bir tarifi kötülüğü anlamak için insan bu dünyada ne için var sorusu da soruluyor. Bu kötülükler var. Hayatın anlamı nedir? Varoluşun anlamı nedir? Bu sorular sorulurken insan bu dünyada varoluş sebebi aslında kötülük soruya cevap olan bir şeydir insan. İyi var, kötü var ve insanın özgür iradesi var. İnsan eğer özgürse iyi ve kötüden birini seçip yapabilme özgürlüğü olmalı. Eğer yapabilme özgürlüğü yoksa zaten bir insan iyi ve kötü olduğunu anlayamazsın ki. Muhakkak hep iyi yapmak zorunda kalsan, melek gibi bir insan düşünsen o zaman bu dünya sınav dünyası olmaz. Yani bu dünyanın bir sınav diyalektiğiyle bu dünyaya baktığın zaman her şey yerli yerine oturuyor. Dünyaya sınav diyalektiğiyle bakacağız. İnsan bu dünyaya gelmiş, bu dünyada teallümle tekemmül için gelmiş. Bilgiyle mükemmele ulaşmak için gelmiş. Ama hayvanların genetik kodlarına baktığımız zaman hayvanlar dünyaya geldikleri öldükleri zaman arasında onların ruh yapıları hiç değişmiyor. Ama beden yapıları her canlıya göre Her eklem bacağın farklı. Her böceğin, her kuşun, her ağacın, her balığın farklı. Ama insan aşağı yukarı aynı kol bacakla geliyor. Yani ilk yaratıldığından beri şimdi de aynı. Fakat insan ruhen tekamül ediyor. İnsan bu dünya ruhen tekamül etmek için gelmiş. Ve vefatına yakın insan bakıyorsun iyilerden kim kötülerden diye bir sonuçla daha gidiyor. Bu bile öldükten sonra bir insanın iyiler ve kötülerin ve bir adam bakıyorsun hep zulmetmiş, zulmetmiş. Neron mesela bir yumurta için bir kasaba yakmış adam. Bu adam da ölüyor. Onun öldürdüğü, katlettiği insanlar da ölüyor. Bu dünyada bu adalet yok. Doğru, bu dünyada yok. Ama demek ki bu adaleti sağlayan bizim görmediğimiz, şu anda beş duyumuzu algılayamadığımız ama akıl yürütmeyle gördüğümüz, akıl gözüyle gördüğümüz başka bir alem var. İyi insan olmak bu dünyada varoluşumuzun kirasını ödemektir. İyi insan olmak bizim illa cennete gitmemizin, kuş değil, ağaç değiliz, böcek değiliz. Bu insanda insan olarak yaratılmışız. Böyle mükemmel bir varlık, şerefli mahluk olarak yaratılmışız. Bütün canlılar hükmedecek gücümüz var bir insanoğlunun. Kartal kadar gözümüz keskin görmüyor. Onun kadar uçamıyoruz ama hepsine hakim olacak bir medeniyet kurduk. Bu nedir? Yani insan farklı yaratılmış. Bunu bilmek gerekiyor. Hatta bununla ilgili şunu söyleyeyim. Bu soru ilk bir soru değil. Bunu mesela Sümbül Efendi talebelerine sormuş bunu. Koca Mustafa Hoca Sümbül Efendi var. Büyük Allah dostu bir insan. Talebelerini topluyor. Ben yaşlandım diyor. Ben vefat etmeden önce birisine yerimi bırakmak istiyorum diyor. Ve bunu söylerken sonra topluyor talebelerini, söylüyor böyle. Eğer Allah'ın yerinde olsaydınız bu kainatı nasıl yaratırdınız diyor. Sonra tek tek arıyor, soruyor. Birisi diyor ki bütün her şeyi sıfırdan iyi yaratırdım diyor. Birisi diyor ki bütün kötüleri yok ederdim diyor. Merkez Efendi'ye gelince ben her şeyi merkezinde bırakırdım diyor. Adı öyle kalmış. Merkez Efendi onun talebesi oluyor ve eğer Allah'ın yerinde olsaydım bu gene böyle yaratırdım diyor. Çünkü iyi ve kötü yani Hazreti Adem'den beri var. İyi ve kötü mücadelesi. Bu olacaktır ve kıyamete kadar da sürecektir. Acaba biz burada iyilerden miyiz, kötülerden miyiz sorusunu sorabilmemiz gerekiyor. Bunun için bunun içerisindeki evrene baktığımız zaman iyi neden, kötü neden var? Bir insan kötünün neden olduğuyla ilgili insan psikolojisi açısından ondan şikayet etmeyecek. Kötülük insanın metabilişsel gen deniyor buna. Zihin üstü geni deniyor. İşte içimizde Otto Kernberg'in dediği içimizde kötü parça var dedi. Hırs var, acımasızlık var, merhametsizlik var, doyumsuzluk var. Kötülüğe en çok sebep olan duygu mesela birinci duygu bencilliktir. Bir insan bencilse, hep benim dediğim oldum diyorsa bir evde, o evde dengeler, adalet olmaz, bozulur. Bir kötülüğü bir odaya doldursanız kapısını bencillik açıyor. Empati yoksunluğu açıyor daha doğrusu. Yani bencil insan, narsist insanlar, kibirli insanlar, bunlar bütün kötülüklerin kapısını o açar. Bu duygudur insan. Bu duygu kötülüğün birinci, ikincisi yalan. Mesela yalan duygusu olduğu zaman insan ilişkilerini zehirleyen bir duygudur. Yalan duygusunun olduğu yerde Hep yalan söyleyen bir insan şöyle düşünür. Ya bile ben iyi bir insanım, ben bile yalan söylediğime göre herkes yalan söylüyordur diye herkese şüpheyle yaklaşır. İlişkilerde kuşku esas, güven istisna olur. Ne olur? Huzur kalmaz toplumda. İnsan yalanı normalleştirildiği zaman bir toplumda o toplum için felaket olarak toplumsal barışı bozmak için yeter o. Yani bunun için o halde kötülüğün ya toplumda yaygınlaşmaması için orada her alanda adalet lazım. Kötülüğün aday her şeyin yerli yerinde olduğu zaman kötülük sınırlı kalıyor, zararlı kalıyor. Vücudumuzda mesela işleyişte müthiş adil bir sistem var. Vücudumuzdaki en adil olmayan hücre, en narsist, en bencil hücre kanser hücresi. Kanser hücresinin özelliği ne? Bencildir. Hep bana, hep bana der. Doyumsuzdur. Doymaz. Kendisi içindeki oksijen ve glukozu artırmak için özel damar gelişir orada. Hepsini tüketir, emer ve diğer dokulardan daha çok oksijen tükettiği için PET cihazında teşhis kullandığı o özelliği. İkinci özelliği nedir? Sınırsızdır. Hep büyümek ister. Yanındaki dokular yutar yutar büyür. Karaciğeri de başladı diyelim. Büyür. Karaciğerle öldürür. Bütün insanı da öldürür. Doyumsuz, sınırsız ve açgözlüdür. Bak bunlar hep aynı zamanda kötülüğün şeyleri, tanımları bunlar. Bu tanımlar aslında kanser hücresinin tanımları, kötülüğün tanımları, narsistik davranışın tanımları birbirine çok uyuyor. Yani bu nedenle kötülükle mücadele etmede en önemli şey içimizdeki narsizmi düzeltmek birincisi. Kendi narsizmini düzeltmeyen başkasına faydası olmaz. Onun için içimizdeki narsizmi düzeltebilmek burada kötülükle mücadelenin birinci şartı diyebiliriz.
Ya.
Darwin şu andaki kuantum fiziğini bilseydi, şu andaki bilimin yeni bilgilerini bilseydi, genetiği bilseydi, DNA'yı bilseydi büyük ihtimal diyecekti ki akıl yürütme yöntemini çok kullanmış o.
Mesela
Müthiş gözlemci.
evet.
Gözlemlemiş, kullanmış ve o yöntemi kullanırken burada devamlı çıkarımlarda bulunmuş. O çıkarımlarda bulurken şu anda diyecekti ki bu evrendeki bu düzen bir evrensel veri tabanını gerektiriyor. Önce madde var, o maddeye diyalektik olarak soyut düşünce ortaya çıkmış. Böyle diyordu biliyorsun. Bilim felsefesindeki düşünce maddeye diyalektik olarak soyut düşünce öyle çıkmış anlam.
Evet.
Öyle çıktı kabul ediyor. Ama şu andaki kuantum fiziğinde evrende önce bilgi var. Evrensel veri tabanı dediğimiz Kur'an-ı Kerim'de levh-i mahfuz olarak geçen. İkinci aşama matematik var, hesap var. Üçüncü aşamada geometri, tasarım var. Ondan sonraki aşamada enerji var, fizik var. Ondan sonraki aşamada kimya var.
Sonra kimya.
Altıncı aşamada biyoloji, canlı var. Yani altı aşamada, altı gün gibi yani.
Evet.
Altı aşamada yaratılmış evren.
Çok güzel.
4 tane bilim katmanından sonra evren yaratılmış.
Evet.
Bu aşamalardan sonra yaratılması aslında evrenin yaratılış biçimini. O halde önce evrensel bilgi, evrensel veri tabanı olduğuna göre o halde evrende bilinçli tasarım vardır. Evrene bakar derdi ki bu bilinçli tasarım gerekir. Batı'da bu akıllı tasarım adı altında ders olarak okutuluyor şu anda. Amerika'da Louisiana Üniversitesi'nde mahkeme kararıyla okutuluyor. Akıllı tasarım tanımı tam açıklamıyor. Aslında bilinçli tasarım. Yani o akılda bilinç karar veren var orada. Bilinçli bir tasarım var. O bilinçli tasarım içerisinde bu bilinç bizim görmediğimiz Bizim şu anda beş duyuyla göremediğimiz, aklımızla ancak anlayabildiğimiz bir dış güç olmalı. Nasıl olmalı bu? Tanrı tasavvurunu yapmaya çalışırdı.
Evet.
Ve Tanrı tasavvurunda nasıl olmalı? Bu Tanrı varsa mutlak iyi olmalı, mutlak kudretli olmalı, iradeyi mutlak olmalı, ilmi mutlak olmalı, hikmeti mutlaka içerisinde olmalı. Bütün her şey olmalı, ondan uzaklaşan şeyler yok olmalı. Yani entropi yasasına göre kötülük ne dedik? Aslında iyiliğin olmamasıdır. Kötülük yok. Soğuk nedir? Sıcağın olmamasıdır. Bunun gibi o halde yani yokluk dediğimiz şey, madde dediğimiz şey, evren dediğimiz şey aslında Tanrı'nın şu anda varlığının bir şekilde illüzyon halinde olduğu bir simülasyonda yaşıyoruz biz şu anda. Kuantum fiziğine göre bir simülasyonda yaşıyoruz. Bunu Elon Musk söyledi, ben söylemedim. Evreni, kuantum insan beynini küçük bir evren olarak görüyorlar. Evreni de büyütülmüş bir beyin olarak gördükleri zaman o kadar çok benziyor ki birbirine. İnsan beyni kuantum bilgisayar gibi çalışıyor. Evrende kuantum fiziğine göre çalışıyor. O halde bu o kadar mükemmel, dikkatli isteyen bir, çalışan bir sistem ki bu sistemi bilinçli bir tasarlayan var. Tasarlamakla kalmıyor. Mutlak kudretiyle devamlı kontrol altında. Çünkü entropide devamlı kontrol gerekiyor. Kontrolü çektiği zaman soğuyor. Devamlı ısı vermek gerekiyor. Devamlı aydınlatmak gerekiyor.
Enerji vermek gerekiyor.
Vermediğin zaman ısı ölüm olacak. Bu evrende devamlı dış kontrol gerekiyor. O halde tevhid inancına geliyor. Tevhidi kabul ettiği zaman bir insan kötülük problemi dediğimiz şey aslında bir illüzyon içerisinde yaşadığımız videoda yaşanan bir ölüm olayı gibi bir ölüm olayı haline geliyor. Oradan sonra o iyiler iyiler yanına gidiyor, kötüler kötülerin yanına gidiyor. Her şey yerli yerine oturuyor. Onun için illüzyonda yaşıyoruz. Bizim şu anda gördüğümüz o Gazze olaylarında görüyoruz. İnsanlar ölüyor, masum ölüyor. Onlar bedeni ölüyor, ruhu ölmüyor ki. Mevlana'nın da böyle bir şeyi var. Akıl hastanesine gitmiş. Eli kolu bağlı böyle. Taşkınlık yapıyor da bağlamışlar adamı. Bu adam öyle neşeliymiş ki. Oradaki metaforlarda geçiyor. Diyor ki ya sen bu akıl hastanesindesin, hapistesin, elin kolun bağlı ama gene neşelisin. Nasıl oluyor bu diyor ona. Benim vücudum bağlı diyor. Ruhumu kimse bağlayamaz ki diyor. Onun için yani burada akıl hastası metaforundan Mevlana, yani insan isterse vücudu, bedeni ne kadar acı çekerse çeksin ruhunu cennet hayatı yaşatabilir dersi veriyor orada bize. Onun için asıl ruhumuzun terbiye etmek ve varoluş amacımızı doğru tanımlarsak, evrendeki Tanrı tasavvurunu doğru tasarlarak kötülük dediğimiz şeylerin aslında birer illüzyon olduğunu görürüz. O hastalar bazı mesela paranoid şizofrenler öldürürler bunlar. Her hasta ayrı bir olgudur. Bunlar kötü davranışı ya suç davranışı işleyen kriminal bir ya davranış varsa, akıl hastalığıysa ceza ehliyeti yoktur onun. Ceza ehliyeti tamamen ortadan kalksa hastanede iyileşince kadar tutulur. Kısmi ve ceza ehliyeti sorunu varsa cezasını azaltılmış şekilde yaşarlar, çekerler. Onun için hastalık olan ayrı de kriminal tipler vardır. İşte antisosyal tipler. Onlara cezaları hafifleterek değil, en üst seviyeden vermek gerekiyor. Çünkü çıktığı zaman gene ceza yaşayacak. Şu anda gelişmiş ülkelerde cezaevinde olanlar ya da ıslah evinde olanlar empati duygusunu öğrenmeden cezaevinden çıkarılmıyor aflarla.
Çıkarılmıyor. Çünkü çıktığı zaman gene yapacak onu. Empati duygusunu öğrettikleri zaman ciddi, samimi pişmanlık hissettiklerine kanaat getirince çıkarılıyor. O kişilere kriminal tipler akıl hastası değildir. Onlar suçludurlar. Suçlu ve hasta ayrımını yapmak gerekiyor. Onlar cezasını üst limitten çekmeli. Ama akıl hastaları tedavi olmalı.